Dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Ben söylemiyorum, söylemiyorlar.
Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba.
Ellere. Ya dayı ben bilmiyorum.
Halaylı tas yoğurdu. De.
Bilmiyorum diyor. Atlayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım.
Çok yavaşsın lan Serdar. Gel şuraya gel.
Yazdım, yollayamadım. O yâre mektup yazdım, yollayamadım. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım. El alem Ben karalıyım.
Dönün şöyle kameraya. Ben boş da dönsün.
Şimdi zıplayıcı Nur, haydi zıpla.
Davul, halay başı ortaya.
Dön bana doğru dön.
Halay başı. Allah. Salla. Haydi salla salla salla.
Buraya ben.
Solist şarkı değiştir.
Ne söyleyeceğim bilmiyorum.
Ha oynayasın oynayasın. Aha duvarları boylayasın. Aha ciğerim şimdi oynuyorsun. İnşallah Berkay'ın düğününde de oynarsın.
İşte bu.
Dedi, anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay. Anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay.
Oyuncular şöyle kameraya dönün biraz kameraya.
Kızı.
Atalım mı vay vay. Senin için 15 gün. Unuttum.
15 sene yatalım mı vay.
Vay
Bu.
Demirçiler demir döner ocakta. Şimdiki kızlar ne hoş olur kucakta vay vay.
Ya hoşuna gidiyor. Ha, ha, ha,
Olur kucakta vay vay. Atalım mı Arap kızı? Atalım mı vay vay. Rakıyı da şaraba Atalım mı vay vay. Evet, olmuyor be. Bize söylettiriyorum abi, bizi
Söyledim ben, söyledim ben. Çinçini, öpem ağzın içini. O çinçini, çinçini, öpem ağzın içini.
Neredeydin?
Gönlümün güvercini.
Neriman.
Neriman
Devam dayı.
Orta mektepte
durdum, çantamı yere vurdum. Orta mektepte durdum, çantamı yere koydum.
Orta mektep içinde ben Berkay'a vuruldum.
Neriman dolan gel, Neriman
Kalk oradan eline.
Her gün. Ya dayı bilmiyorum diyorum.
Yok, dolaş bize gel, boş ver. Haydi haydi.
Sen de oradan birisi ya.
Benim adamda dolanır, Sübelekte toplanır, benim adamda dolanır. Çok elik geçme buradan, ana baba utanır. Ayıp sana be.
Vallahi bilmiyorum.
Kızlar olsa şimdi burada var ya o kızlar. Bak nasıl döktürürsün söylersin.
Ama ben söylüyor şarkıyı, ben de bari devamını getiriyorum.
Bırak bu işi. Hadi bakalım gelini çıkarıyor artık gelini haydi. Hoppa yallah yallah hop hop hop.
Buraya evet vur.
Titre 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 titre. Allah'ına kurban. Oynayan misafirlerimizin ayağına sağlık.
Aç oyun yapma.
Haydi başla.
Benim melektir.
Mehmet de utanmıyor.
Neler neler alayım. Ben yarime
Baban gibi götün ağır ha.
Hadi Uğur'un elinden tut, halay çek.
Hadi kızım.
Uğur, öbür tarafta. Kız Uğur'un elinden tut.
Ellerin ise benim melektir. Bırak, yardım et, yardım.
Bilmiyorum.
Başka bir tane söyle.
Ne söyleyeceğim?
Liliş bilir o. Liliş.
Say, say dayı bir tane sen hemen.
Ha ha çekiyorsun. Ne?
Say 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 bir tane.
Aha bahçelerde var soğan. Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ki. Ya sen söyle biliyorsun. İnşallah Berkay'ın üstünde düğünde de oynarlar.
Elliş.
Ne?
Maç izliyordum. Sanki.
Hatay'ın maçı başladı.
Başladı.